Sevgili yükselen oğlaklar, Ocak 2024 yılını konuşacağız. Senenin ilk videosuyla karşınızdayım. Evet, öncelikle artık Plüton Oğlak'tan çıkacak. Sizler için bambaşka yeni döngüler başlayacak. Ve Ocak ayında da Merkür'ün retrosunun bitişiyle açıyoruz ayı. Yani 3 Ocak'ta Merkür'ün retrosu bitiyor. Ve Merkür Oğlak'ta başlamıştı retrosuna. Yaya kadar indi. Demek ki sizin biraz hani iletişimde uzak kalma, belki inzivada mutlu olma, belki kendinizi ifade etmekle ilgili zorluklar yaşadınız. 3 Ocak'tan sonra artık bu geçecek. Hani sezgilerinizin daha güçlendiğini, belki kolektifle alakalı çalışmalar yaptığınız ve tabii Venüs de orada size hani biraz belki gizli ilişkiler, melankolik ilişkiler, platonik ilişkiler, hani aşkla alakalı temalara da dikkat etmenizde fayda var. 4 Ocak'ta Mars Oğlak'a geçince artık tabii yükselen burcunuza gelen bir Mars'la kendinizi daha canlı, daha ciddi, daha sorumluluk sahibi hissedeceksiniz. Çünkü Mars Oğlak'ta çok stratejik, çok disiplinli, odaklı bir enerji. Yani çok konsantre bir enerji ve güçlü bir enerji. Demek ki kendinizi güçlü ve canlı hissediyorsunuz. Zaten Güneş de orada ve 11 Ocak'ta da bir yeni ay var. Oğlak yeni ayı. Demek ki kendinizle alakalı, dış görünüşünüzle alakalı, kılık, kıyafet, hayata bakışınızla alakalı bazı yenilikler sizi bekliyor. 14 Ocak'ta Merkür de Oğlak geçişine artık Oğlak birinci evinize geçecek. Demek ki artık kendinizi ifade etmek daha kolay, daha ciddi, daha sorumluluk sahibi, plan yapan, böyle akılcı, organize ve iş statü odaklı bir enerji. Yalnız 14 ile 19 Ocak arasında uyarmam gereken iki enerji var. Bir, Merkürle Mars'ın kavuşumu birinci evinizde. Demek ki sizi biraz iddiacı, biraz böyle lafını esirgemeyen, sabırsız, sinirli, böyle keskin, hızlı ama böyle hani dil yarası açmaya müsait bir enerji. Gerçi Oğlak kontrollüdür. Oğlak kararlı, disiplinlidir ama işte Merkürle Mars'ın kombinasyonu biraz böyle sabırsız ve hani tartışma eğilimli bir enerji yaratabilir. Dikkat edin derim. İkinci önemli enerji de Güneşle Plüton'un kavuşumu. O da tabii güçlü bir manipülasyon, biraz baskı, ya hep ya hiç takıntısı, biraz güçlü bir ego, yani ben bilirimcilik verebilir. Buna da dikkat edin lütfen. Yani bu iki kombinasyon bir 5 gün, yani çok uzun değil. 14 ile 19 Ocak arasında söylemlerinize, insanlara davranışlarınıza, kibirli, böyle takıntılı alanlardan ne olur yaklaşmayın.
20 Ocak'ta Güneş artık Kova burcuna geçecek ve tabii sizin para evinize gelen bir güneş. 21 Ocak'ta da Plüton'un Kova geçişiyle artık odağınız para, değerleriniz ve yetenekleriniz olacak. Tabii Plüton Kova geçişi 20 yıllık çok önemli bir döngüden bahsediyoruz. Hem toplumsal, evrensel alanda hem de biz bireysel alanda hepimiz için çok önemli bir transit bu. Sizin tabii para alanlarınıza gelen bir Plüton var. Demek ki parayla alakalı önemli değişim dönüşümler var. Burada aslında kendi gücünüz ve potansiyelinizle temas kuracağınız, daha becerikli, daha karizmatik, daha yaratıcı ve arınacağınız bir zaman dilimi. Bunu tabii para alanlarınızda yaşayacaksınız. Yani öncelikle birinci uyarım, para kaynaklarınıza önem verin, değer verin. Borç alacak verecek dengenize, harcamalarınıza kontrollü yaklaşın. Birinci uyarım bu. İkincisi, çok büyük bir zenginlik, çok büyük bir maddi manevi zenginliğe de ulaşabilirsiniz. Çünkü Plüton yani yeraltını anlatan bir enerji. Yani orada para ve değerlerinizle alakalı çok köklü değişimler, dönüşümler, hani sizi yerin altına sokup yerin altından çıkarabilir. Yani çok büyük bir zenginliğe de ulaşabilirsiniz. Hem maddi hem manevi, hem de derin yoğun bir psikolojik gelişim. Zaten siz yükselen oğlaklar 2008'den itibaren Plüton'u birinci evinizde ağırladınız. Hem Güneş oğlaklar, Ay oğlaklar, Merkür oğlaklar, yani oğlakla kavuşan her gezegen Plüton'la bir kere kavuştu. Onun enerjisiyle hemhal oldu. Ama birinci evinizde yani yükselen oğlaklar çok değiştiler. Şimdi bu derin, yoğun psikolojik gelişim para alanlarınızda devam edecek. Hem varoluşun hem doğanın işleyişini anlamak, hem kendi değerlerini, yeteneklerini sorgulamak ve çok büyük bir dönüşme yeteneğidir Plüton. Bunu en iyi siz bilirsiniz. Çünkü 20 yıldır yaşadınız. Şimdi bir 20 yılda para alanlarınızda lütfen dikkatli olun. Harcamalarınıza, bütçenize dikkat edin. Ama tabii burada daha bilim ve teknolojik alanlardan, gruplardan para kazanma teması da var. Ve 23 Ocak'ta da Venüs Oğlak'a geçecek. Kendinizi daha iyi, daha güzel hissedeceksiniz. Daha ciddi, daha saygılı, daha statü odaklı ve finansal olarak da hani ciddi hedefler koyma ve kendinizi daha iyi, daha güzel hissetme enerjisi. 25 Ocak'ta Aslan Kova hattında bir dolunay. 5 derecede olacak bu dolunay.
Ve plütonik bir dolunay, çünkü Güneşle Plüton yan yana ikinci evinizde, para evinizde, Ay da Aslan'da 8. ev dediğimiz başkalarından gelen kaynaklarla alakalı ve krizler evinde. Demek ki kadın figürlerden gelecek krizlere, paralara dikkat edin. Bir miras teması olabilir. Bir alacak verecek eşin parası, kendi paranızla alakalı manipülatif, baskıcı ama bir taraftan da yaratıcı, orijinal fikirler gelebilir. Yani kendi kazançlarınız ya da eşin parasıyla alakalı güzel gelişmeler de olabilir ama güç savaşları da olabilir. Ve dolunaylar biliyorsunuz bir hasat alma, bir sonuç alma enerjisidir. Bir şeylerin nihayete erdiğini, bittiğine de şahitlik edebilirsiniz. Dolayısıyla burada bir şeyler size görünür olur. Beklediğiniz işte belki kredi haberi vardır, onun çıktığı, işte emeklilik haberi vardı, bekliyordunuz, emekliliğiniz gelebilir. Yani bir parayla alakalı toplu bir para girişi olabilir ama çıkışı da olabilir. Tamam mı? O yüzden lütfen dikkatli olun. Bütçenize, harcamalarınızı kontrollü olun. Umarım çok keyifli bir Ocak ayı geçer. Sevgiler.